Canlı 18'den büyüksünüz.
Evet abi.
Nasıl yardımcı olurum? Buyurun dostlar.
Oyundan çıkıyor. Abi salı günü gelmiştim, hatırlıyor musun, burada sen kapalıydın.
Aa, valla dünle ilgili bir şey sorsan hayatta hatırlamıyorum.
Vallahi.
Üzgünüm. Vallahi hiç mümkün değil. Oyun satacak mısınız?
Evet.
Vallahi bakalım. Aklınızda fiyat var mı?
Yani abi şöyle oyunlar. Ya ben aslında hepsinin fiyatını öğreneceğim ama iki oyun satmayı düşünüyorum.
Hı.
Yani Uncharted 4 ile FIFA 21 satmayı düşünüyorum.
Hangileri satacaksın? Uncharted 4. Uncharted 4'e 200-250 temizse FIFA 20'de 150 civarı teklif ederim. Yani toplamda 400 lira teklif edebilirim buna.
Tamam.
Piyasa satış fiyatını söyleyeyim. Bunu 600-700 satarsın. Bunu 800'e satarsın. Ben bunu 800'e satıyorum. Bunu da 700'e satıyorum.
Tamam.
Şöyle bunlar sende.
Bir de PSP oyunları var abi, alır mısın bilmiyorum.
Şunlar ne kadar eder abi?
Yani şu 50-100 arası benim için çok önemli değil. Ama GTA önemli bir oyundur. 300 liraya kadar da GTA'ya çıkar. Piyasa fiyatını söyleyeyim.
Tamam abi.
Bu 400 liraya ben satıyorum. Bu da 700-750 ben satıyorum.
Tamam abi.
Rica ederim. Bunları kaç satıyorsun? Bunları sen yok.
Sen ne fiyat verirsen.
Bunları sen teklif vereceksin. PS oyunları.
Hiç bilmiyorum piyasasını abi, o yüzden.
Kesin satacak mısın? Fiyat mı almak istiyorsun, satmayı mı düşünüyorsun?
Yani düşünüyorum da satmayı çünkü duruyorlar depoda.
Teklife göre satacaksın. 10.000 verirsem satacaksın o zaman. Misal, değil mi?
Evet.
Ha, anladım. 200 verirsem satmayacaksın. Aslında mantık bu.
Yani çok düşük olursa tabii ki de kalır.
Tamam, okey. 500 seni mutlu eder mi?
Hepsi için 500.
Evet, hepsi 500.
Bir tık daha yukarı verirsen abi çünkü yemek yiyeceğiz buradan çıkıp.
O yemi abi yemi. <laughs> Peki, okey. 700. Oyun başı 100 lira oldu. Eyvallah, tamam anlaştık. Görüşürüz. Eyvallah. Sen de elini sıkacaksın, sıkıntı yok istersen. Satacaksan anlaşalım.
Abi şöyle şuraya koyayım.
Bunları 700 aldım. Oyunları gösteriyorum arkadaşlara. Dostlar 700 liraya bunları anlaştık. PSP oyunları. İçinde sağlamdır. Onu hemen bir gider pusulası dolduracağız. Sen gider pusulası doldururken ben senin oyunları yapalım. Anlaştık mı?
Bekliyorum.
Gider pusulasını iki kişiye de aynı kessek sorun olmaz değil mi? Senin oyunları daha sonra ekleriz buraya. Eğer anlaşırsak.
Olur olur abi, sıkıntı yok.
Olur mu? Süper.
Bekliyorum abi, sıkıntı yok.
Anlaştık. PSP oyunları gelsin.
Ben alıp almayacağım konusunda çok şeydim abi. PSP oyunu alıyor musun bilmiyorum, ben çok bilmediğim için.
Fiyatı ise kaçırmam. Hayatta kaçırmam. Tanesi 100 lira benim için genelde ideal. Ama tanesi bazen 200-300 lira isteyince de çok mantıklı olmuyor.
Ya benim ümitli olduğum oyunlar zaten Final Fantasy ile Tekken'di.
Ama 100 lira.
Gerisine çok şey değildim.
Vallahi kutusu olsun içinde CD'si olsun yeter benim için. Şuraya isim soyisim adres telefon TC yazabilirsen harika. Senin oyunlara istersen teklif yapabilirim toplamda.
Abi biraz düşük dedin ama yani ben biraz daha fazla bekliyordum.
Ya, şu iki oyunun
Ben FIFA 16 almayı düşünüyorum bu arada abi.
satar.
Ya onun için gelmiştim zaten salı günü. FIFA 16 sormuştum. Sana 400 demiştin.
Şu 16 4, 400 hala 400 aynen.
Tamam.
Şöyle pardon, okey. Valla ya, burası 1000 etmiyor bu arada.
Doğrudur abi.
Burası 1000 etmiyor yani.
Ya şeyden internetten baktım da biraz yüksek fiyattı.
700.
Senin
Söylediğim fiyatları zaten satış fiyatları özellikle söyledim bilmen için. 300, 300, 100 olsa ya 1000 olmayacak ama burası 800 olacak.
800 diyorsun.
800 dersen çizik yoksa hayır demem, alırım.
Çizik yoktur abi muhtemelen. Yani bakarsın.
Şu ikisinde çizik. Bunlar da olsa da benim için çok önemli değil zaten. Şu ikisinde olmazsa ben kar yaparım.
Aynen.
Bu temiz.
Tamam abi.
Türkçe aynı zamanda.
Aynen.
Bu da GTA 5. GTA 5'te çizik var.
Var mı abi?
Evet, emin olayım mı?
Bir süre şey olmuştu çünkü. PlayStation'da takılı kalmıştı ondan da muhtemelen.
Yok, dışarıda çizmiş muhtemelen. Çizik gitti mi? Vallahi leke de herhalde. Emin olayım. Minnacık bir şey var gibi. Minnacık. Bunu 200 yaparım.
Tamam abi.
200, 300, 100, 100. 700 yapıyor.
Ha öyle mi abi?
Hı, aynen.
O zaman şöyle yapalım abi. Uncharted'ı vereyim sana abi şöyle.
Uncharted'ı alırım.
Tamam. Bir de FIFA 21'e ne kadar veriyordun?
100 demiştim, 150. 150, 150 demiştim.
Tamam abi şöyle FIFA 21 verelim.
450 oluyor ikisi. Okey mi?
450 olur abi.
Süper. Bugün ayın kaçı? 8, 9, 0, 5, 9. 0, 9, 0, 5, 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Tam doğru hesaplamışız. PSP oyun 7. 700 demiştim değil mi sana? Tanesi 100 liradan. Onu hesaplayacağım. PS4 oyun 2 adet. Toplamda kaç yapması lazım?
500 olur mu abi?
450. O olmaz.
Abi.
<laughs> Yapmamayı tercih ederim.
Tamam abi.
Hatta buna çizik var mı diye bakmadım ben.
Bak abi.
Temiz gider. 450 dedik. 450 o zaman 700, 450, 1150 yapıyor. 1150'yi 9'a eşit nasıl bölebiliriz? Bir dakika bulacağım ben. Bu beni en çok yoran şey zaten. 1159. 150 desek
Bakayım abi hesap makinesi.
vallahi <laughs> ihtiyacım var şu an. Yardıma ihtiyacım var.
Neydi abi? 1150 bölü 9 muydu?
Hı? 1150 bölü 9.
Yani 127.7 falan.
1150. O işte onu ben onu yazamıyorum da. Nasıl yaparız? Böyle o zaman 250 7 çarpı 150 olsa 1050 1150 demiş değil mi? 7 çarpı 150. Tamam, o zaman buraya 150 yazdık. 150 buraya da 100 100 yazarsak 50 yazarsak 1150 yapacaktık değil mi? O zaman tamam, okey, o zaman şunu da 50 yaparsam burası 100, burası da 1050, 1150.
Aynen abi. Bravo.
Benim istediğim rakam bu. Kapıyı kilitlemedim değil mi? Küçük arkadaş var ama annesi yanında, sorun yok. 1150. TC'ni doğru yazdın değil mi?
Evet.
Bir de telefon numaranı rica edeceğim şöyle. Bir de imza.
Nasılsın abi, iyisin? İşler nasıl?
Valla koşuyoruz. İyi, bugün biraz geç açtık. Bugün erken çıkıyordum normalde 5-6 ama bugün anne de burada. 7-8'e kadar buradayım.
Abi sakallar çok iyi.
Ha, keseceğim, keseceğim, kısaltacağım artık. Rahatsız etmeye başladı yavaş yavaş. Evet. Ya yeterli. Bir de gereksiz yani ya. Tam, komple gereksiz abi.
Evet abi biraz.
Hiçbir mantığı, hiçbir anlamı yok.
Bizde olmadığı için tabii biz şey
<laughs> Yok, hiçbir anlamı yok. Saç abi. <laughs> Ya bir şey demeyeceğim. Fazla.
Abi bir iki yılı var, bende de gidiyor yavaştan.
Vallahi saçlar mı? Şöyle sen de resmi çektim. Ödemeyi yapmadım zaten. Hemen şuradan. Şuradan vereyim ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 50 lira çıkar mı sizde?
Tam adamına sordun.
Bakayım abi. Yoktur muhtemelen de. Yok abi ya.
Yok mu?
Abi sen
Herkeste 50 lira 100 lira var ama gerçekten, pardon 100 lira 200 lira var ama 50 lira çok zor çıkıyor.
Abi biz harbiden yemek paramız çıksın diye geldik yoksa.
Vallahi. Kusura bakmayın.
Yok abi, ne demek.
Anlaştık şurada. Al. Hoppa. Ben bütün size versem siz aranızda pay etseniz sorun olmaz değil mi?
Hallederiz abi, biz hallederiz.
Harika.
Sıkıntı yok. Onun parası onun parası.
1, 2, <laughs> eyvallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şu da 11, 50.
Eyvallah. Abi fotoğraf çekilebilir miyiz?
Gel yapıştır.
Şey, dur çeksene sen telefonu.
Tamam.
Oğlum ikimiz çekilelim direkt.
Ha,
Ben çekeyim isterseniz daha keyifli olmaz mı?
Olur abi.
teşekkür ederim.
Dostlar teşekkür her zaman benden.
Sağ olasın abi.
Oyunlar için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık. Görüşürüz.
Abi kolay gelsin.
Kek var isterseniz.
Yok yok abi, afiyet olsun.
Vallahi kolonya ister misiniz?
Olur abi, sorun olmaz.
Eller temizlensin.
Olur.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah abi.
Görüşürüz. Saygılar.
Sen de abi.
Hoşça kalın. Sağ olun.
İyi yayınlar.
Sağ olun. Hoşça kalın. Saygılar. Teşekkür ederim. Güzel, güzel, güzel. Oyunların içine bakmadım ama heyecandan. Abi çok güzel oyunlar. Özellikle burada Final Fantasy bulması biraz zor. Ha selamlar. Büyük arkadaş olduğu için. 18'den büyüksünüz.
Evet.
18'den büyüksünüz. Canlı yayında oldum biliyorsunuz.
Evet, evet.
Sen kesin büyüksün.
Evet.
O da büyük evet.
18'den büyüksünüz.
Evet, evet.
Dostlar hoş geldiniz. Canlı yayında. Ses görüntü canlı yayında. Selamlar, saygılar. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Ya abi geçen gün bir videonu gördüm de Wii oyunu vardı.
İyi bir şeydir inşallah.
Wii oyunu almıştın sanırım.
Satmam onu muhtemelen. Medli bir oyundu galiba değil mi?
Sattın mı? Evet, Mad World.
Koleksiyonluk için. Evet evet. O bir oyun...
Satıldı mı o?
Yok onu zaten satmıyorum onları. Onları ben topluyorum.
Ha, satmıyor musun?
Mesela bugün PSP oyunları aldım. Bunlar doğru arşive gidecek mesela.
Kendi şeyin için.
Ben de evet. Ben satıldı sadece PlayStation 4 oyunları, PlayStation 5, bir de yukarıda 3'ler var.
Bunlar değil mi satılıklar?
Ha evet, bakabilirsiniz istediğiniz kadar.
Bakabiliriz değil mi?
Tabii tabii.
Abi çok pardon.
Dostlar estağfurullah, canlı oyunda oldu zaten biliyorsunuz. Eksik para vermedim inşallah.
FIFA 16 alacaktım da almayı unuttum.
Ha tamam, okey. FIFA 16. FIFA 16 sorun yok. Oynamak için alacaksın.
Aynen abi. Abi kariyeri müthiş ya.
Vallahi.
Vallahi.
Çok minik çizikler var. Zaten size de yemek parası az.
Tamam abi.
Bu yok yok, direkt bende olsun. Ufak çizikler var ama çalışır. Afiyet bal şeker olsun.
Var çalışır değil mi abi? Sıkıntı yok. Eyvallah.
Görüşürüz dostlar. Saygılar, sağ olun.
Hayırlı.
Sağ olun.
Abi sen PS2 oyunlar alıyor musun? Bende FIFA Street var, FIFA 11 var, 7 var. Aynen.
PS2 alırım. Alırım. Pazarlık yaparım ama.
Dolu Sims de var.
Alırım.
Dolu getireyim ben sana ya.
Orijinal mi?
Orijinal hepsi aynen.
Kutusunda filan.
Hepsi kutusu ve kağıtları falan da içinde hepsinin.
Hayır demem, hayır demem. Büyük bir keyifle. Yani beklerim her zaman. Mutlaka beklerim.
Ben bir kere daha gelmiştim, getirecektim. O zaman daha dükkanı yeni yeni taşıyordun. O yüzden almıyordun da alım satım yapmıyordun.
Hı hı.
Kaldı öyle.
Hala yerleşme falan yapıyoruz ama şu an artık ticaret başladı ve o ilk zamanlar bomboşken.
Aha. Yok, daha ilk buraya taşındığın zamanlarda abi. İlk ilk. Aynen ilk zamanlarda.
O zor bir dönemdi ama atlattık çok şükür.
Call of Duty Black Ops 2 de var PlayStation 3 için. GTA 4 var.
Hepsini alırım. Hiç sorun yok.
Hepsi var dolu vallahi.
Fiyatta anlaşalım yeterli. Bir de çizgiler biraz temizse mükemmel.
Hiç çizik yok bazılarında ama PS2'lerin birkaç tanesinde vardı, onları ben...
Hı. Kontrol ederim ben burada zaten, hiç sorun yok.
Aynen.
Ben koyayım ben istiyorsan. Of. Hiç Nintendo yok değil mi abi ya? Koleksiyon için alıyorsun. Vallahi ben satıyoruz.
Sen koleksiyon için mi alacaksın yoksa oynamak için mi?
Ya yok, ben Wii bayağı oynuyorum da. O oyunu ilk kez gördüm, araştırdım da bayağı.
Hmm. Anladım. Pahalı bir şeymiş bu var.
Evet ya.
Vallahi gerçekten.
Evet evet.
Güzel. İyi iyi iyi. Sen de pahalı orada oynuyorsun ama. Diğer ucuz oyunlara bakmıyorsun, pahalı oyun arıyorsun sen de.
Ucuzlarla ilgilenmiyorum.
Ha, koleksiyonluk var o zaman sende.
Var, bayağı var ya.
Var. Allah. Kaç tane bir oyunun var?
Ya Wii oyunu 60 tane falan vardır.
60 tane.
Evet evet.
Çok iyi biriktirmişsin Türkiye şartlarında.
Tabletleri falan da var. Bütün cihazları falan hepsi var.
Ha, tebrik ederim. İyi. Koleksiyonu satacağım, bozacağın zaman doğru adres burası.
Tamam, geliriz abi.
<laughs> Pazarlık yaparız, bilgin olsun.
Çok teşekkürler abi.
Rica ederim dostlar.
İyi günler.
Eyvallah. Kolonya ister misiniz?
İyi yayınlar, kolay gelsin abi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Kolonya ister misiniz?
Kolonya.
Olur abi.
Eller temizlensin.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Dostlar kendinize çok iyi bakın.
Sağ olasın abi.
Görüşürüz.
Sen de kendine.
İyi yayınlar.
Kolay gelsin abi.
Saygılar sağ olun. Hoşça kalın.
İyi yayınlar.
Saygılar sağ olun. 60 tane çok iyi. 60 tane çok güzel bir rakam. Şalgam suyu. Bir de marka.